Filiz Hanım buyurun, sizi de dinleyelim.
Ciğeri beğendim. Güzel olmuş. Humusu da beğendim. Azıcık bir pütürlük vardı içinde. Domates de iyi.
Güzel diyorsun.
Güzel.
Ne güzel, afiyet olsun.
Afiyet.
Elmas Hanım.
Buyur.
Buyur.
<laughs> Ben de ciğeri beğendim.
Heh.
Ee, şu, bunun adını bilmiyorum. Bunu da beğendim. Nedir bu?
Pancarlı humus Elmas Hanım.
Ma pancarlı muz. Onu da beğendim ama domatesi beğenmedim.
Neden?
Tamam mı?
Tuzsuz geldi bana, ekmek kirintisi. Patatesin üstüne koyduğu şey, o da pepe çıra gibi böyle bir şey gibi geldi bana. O da hoşuma gitmedi. He, ekmek koymuş, onda yani ekmek kirmatası gibi, o da güzel değil. O da hoşuma gitmedi. Evet, evde ilk defa görüyorum ben domatesin üstüne ekmeği. Biz de domates salçası süreriz, yeriz yani. He, domatesle ekmek mi olur? Olmaz. Ama ciğeri böyle pişirmiş ama patatesleri tam pişirmemiş. Yani bir kızık daha pişse daha iyi olurdu. Daha kilam alırdı.
Evet. Bakayım Emirzade.
Hepsi eline sağlık. Ciğerin güzel,
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
şu da güzel.
Ciğerin çok güzel olmuş.
Ciğer güzel
Çok
He,
olmuş,
Afiyet olsun.
lezzetli.
evet.
eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Dur bakayım Emirzade Hanım da tut.
Şifa olsun hepinize.
Lezzeti yerinde.
Heh.
Ama çiğ.
Hangisi?
Hangisi?
Ciğer.
Aa. Çiğ mi?
Çiğ derken yani pişmemiş.
O kızgın yağda fazla durdukça sertleşir bu.
Kızgın yağ değil şey Şükran Hanımcığım.
Evet, ondan sonra yenmez hale gelir.
Biraz daha yumuşaması gerekir. Hani rahat
Yumuşak.
Ama daha çok pişerse daha çok sertleşir,
yiyebilmen için. Benim çünkü e, diş,
Ama yumuşak.
yumuşamaz ki.
E,
dişlerim benim şey
Ciğer güzel.
marine ettiniz mi sütle falan?
protez olduğu için
Ha diş.
Efendim?
sert geliyor.
Sütle falan marine ettiniz mi?
Dişlerim protez diyor.
Sütle değil, tuz, karabiber ve unla marine
Ha, dişleri protez diye
Şey,
ettim.
belki ondan
Anladım.
bir saniye. Elmas Hanım dişleri protezmiş, ondan mı acaba?
Hı.
ondan
Olabilir.
Bence öyle olabilir.
Ondan olabilir
Olabilir.
Çünkü ben kendim de yapmıştım Kıbrıs'tayken.
ama ben beğendim yani. Ciğeri güzel.
Ben de beğendim. Benim de protez ama ben de beğendim.
Kimisi pişmişti, kimisi pişmemişti.
Güzel.
Olabilir yani. Sonuçta e, tencerede pişiyor.
Sonra ha yani lezzet yerinde.
Bir köşesi pişmemiş de olabilir.
Lezzet yerinde diyor.
Saygı duyarım.
Ben bir söylemiştim yani damak tadıma güveniyorum diye.
Bu da bir şey. Ben e, beğendim. Ellerine sağlık. Gayet lezzetli bir tabak.
Afiyet olsun.
Ara yemek tabağı yani.
Teşekkür ediyorum.
Komple hepsini beğendim.
Afiyet olsun Zuhal Hanım.
Eline sağlık canım.
Bence pişmesi, tadı, tuzu,
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
kıvamları farklı ve güzel bir tabak en azından.
Eline sağlık.
Sadece Filiz Hanım'ın şu söylediğine ben de katılıyorum. Humus birazcık daha pütürlü kalmış. Biraz daha geçirebilirdi mikserden veya blenderdan. Ee, çok hafif böyle parçalar, iri parçalar hafif geliyor ama lezzeti falan çok yerinde.
Çok hafif. Çok hafif. Evet. Hafif. Güzel.
Hafif de bir acılık vermiş.
Yerinde.
O da ona güzel bir tat katmış.
Evet.
Ee, ciğerin pişmesi de bence gayet ideal.
Güzel. Güzel.
Güzel güzel. Domates farklı geldiği için sevmemiş olabilirler.
Humus, neymiş o humus? Allah Allah. Bir de patatesin şeyi içine közlemişler patatesi. Soymamışlar, üstüne kaymak. Arnavut ciğerini sert buldum. Yemedim, yutamadım bile hatta.
Bir kayınvalide ciğerime pişmemiş dedi ama e, daha ne kadar pişsin, yanacaktı yoksa yani. Ayrıca tereyağda da soteledim, pişmemesi imkansız. Herkes pişti dedi, o pişmedi dedi ama bakalım artık. Tabaklarımı almaya gideyim ben.
Ana yemek, e, ana yemek neydi Elmas teyze bugün biliyor musun?
Ne?
Bunları da alayım mı?
Al al.
Neydi ana yemeğin canım? Demi-glace soslu madalyon.
E, mantarlı demi-glace soslu madalyon, dana madalyon.
Dana madalyon.
E, yanında fresh patates ve çerkez pilavı ile e, salatam da Waldorf salata.
Hep yabancı isimler yani söyleyemiyoruz.
E, bu sefer e, benim e, gelinim değişik olsun,
Dil dönmüyor.
He, evet.
değişiklik olsun istedi. Hı hı. O yüzden e, değişik yemekler yapmak istedi.
İşte dilimiz
Evet.
İyi de bize mi
dönmüyor da o yüzden.
Bir de kendisi aşçı olduğu için, öğretmen olduğu için hı hı, değişik yapmak istedi.
Evet. İşte dilimiz dönmüyor, <laughs> söyleyemiyoruz.
ki dilimiz dönmüyor bir. Mesela ben şimdi diyeceğim ki gelinime dedim ki kızım sen ıspanak köftesi diye yap.
Evet.
Yazmadım menüne. Ben ıspanak köftesini süper yaparım. Hiç biliyor musun? Ben manava gidiyorum, pazara gidiyorum.
Ama biz yarışmıyoruz işte.
Kimse bilmiyor değil mi?
Biz
Evet.
Aa ben yapayım, tadı damağında kalır.
yarışmıyoruz, biz yarışmıyoruz.
Gelinler yarışıyor.
Gelinimiz yarışıyor, sen yapamazsın.
Tamam mı?
Havalı olsun diye yabancı isim koymuşlar yani. Halbuki bizim Türk yemekleri daha şey yani o da Türk yemeği ama yabancı isimle.
İngilizce. Ben İngiliz miyim? Ne gerek var İngiliz yemeklerine? Türlerimiz bol bol varken Türk yemekleri. Yabancı yabancı isimler. İsmimiz değişecek neredeyse. Ben e, Osmanlı şeyinden gelme bir insanım. Benim e, saray yemeklerim varken ne gerek var İngiliz yemeklerine?
İsimlerini unuttum da. Çorba, pilav, isim takmış yemekleri. Ben ne bileyim, beğenmeyi de. E bildiğimiz şeyler, yemekler.
Ekmek kırıntısı dedi. İlk günden kötü olmaz herhalde ya. Ya bu kadar. Otel bakımından size menü hazırladım. Daha ne olsun yani? Ben de bilirdim burada böyle e, geleneksel Türk mutfağından el açması bir şeyler yapmayı ama farklılık istedim. Herkes aynı şeyler yapıyor. Ne anlamı kaldı? Ve demi-glace sosumuz da hazır. Şimdi tavuklarımızı süsleyelim. Süslemeye özen gösteriyorum. O da meslekten dolayı galiba. Ya bir de hani şuna inanıyorum. Göze hitap etmeyen bir şey asla ım, yenme, <laughs> yenmez ya. Mantar eşliğinde demi-glace sos.
Rize'nin neresinden geliyorsun?
At meydanında.
Akmeydan'dan.
Evet, tak nereden? Dağın başında.
Ben gittim Rize'ye biliyor musun yirmi beş yıl evvel.
He, bana buyur gel.
Ay çok güzel yer.
Seni Anzer'e götüreyim yaylalara.
Gerçekten espri falan her şey bir tarafa. Yani Karadeniz'imizin her yeri ayrı güzeldir de Rize'nin de kendine has yani bir güzelliği vardır.
Ya.
Bilenler gidenler bilir. Bir daha gideriz. Yani bir Trabzon'a gidebildik maalesef, gidecek çok yer var.
Buyur gel bana. Yazın gel götüreyim seni.
Şu korona bitsin bir Karadeniz turu yapacağız.
Abla, sen parayı çok seviyorsun galiba.
on beş gün Karadeniz'de dolaşacağım.
He he. Parasız nereye gidilir?
Doğru.
Değil mi? Sürekli bir şey var.
Evet, hep para para.
Parasız adamı ne atamazsın? Her şey lazım.
Ama hediye olarak getirmediniz mi?
Hı?
Hediye olarak getirmediniz mi?
Ya o benim bileceğim.
Yok canım, o espri yapıyoruz tabii ki. Olur mu öyle şey?
Bize de getirin, biz de tadalım. Ortaya koyalım şöyle az bir şey.
Onun geleme, gelecek zamanı var.
O ne ya?
Ya demek ki
Onu
O ne?
tadına bakacağız biz de.
tadına bakacağız herhalde o zaman.
Bilmiyorum artık yani.
O zaman ama hep anzar balı anzar balı.
Burada burada bakamıyoruz. Tamam ama onlar, onları ben
Bizim de canımız çekti yani.
Bizi de
şeylere götürdüm.
Bal sevmem ama yani
çektirdiniz canımızı, ne yapacağız?
Zuhal Topal'a götürdüm, arkadaşa götürdüm.
yine de tadına bakmak isterim madem her derde deva.
Herhalde yani.
Ve al, parayı verin alın.
Anzar balından kafamız şişti bugün ya. Anzar balı da anzar balı. Oturdu anzar balı, kalktı anzar balı. Gelmeden önce yedik herhalde, tavan yaptı. <laughs> Kafasına mı vurdu, ne yaptı? <laughs> Anzar balı, anzar balı.
Ne bileyim ben o samimiyetten Zuhal Hanım'a getirmiş balı. Orada da mevzu olsun diye konuştu gibime geliyor.
Bu ne ya diyecekler, tabağı kirletmiş baharatlarla ama bu bir sunum. Demi-glace sosumuza bağladığımıza göre patateslerimizi koyabiliriz.
Şimdi biraz yemeklere dönelim. Emirzade Hanım, dömeglas sosu e, dana madalyon yediniz mi?
Efendim? Hayır, hep yabancı isim. Ben ondan ne çıkarabilirim ki? Bilmediğim, yemediğim için.
Şimdi aslında dana eti, dana madalyon.
Ben de yemedim.
Yani hani çok yabancı olduğunuz bir şey.
Ama neden yabancıyı seçiyor yani?
Yabancı.
Dana başka bir...
Şimdi aşçı olduğu için.
Evet.
Ha.
Yani çok yabancı olduğunuz bir şey değil.
Aşçı olduğu için, öğretmen olduğu için kendisi yapmak istedi bunu.
Mesela deminki gelen domates de
Değişiklik olsun.
Evet.
üstünde ekmek kırıntısı kek yani.
Belki de bildiğimiz bir şey.
Neden kabuğuyla koydular diye sorabilirler ama bu yemeğin orijinali böyle, hatta e, mümkünse bütün patates de kullanılıyor. Ben bütün koyarsam diyecekler ki bu ne, önümüze kocaman patates getirmiş. Onun için e, bölüyorum. Önden salatamı götürmek istiyorum ben. Onun için salatalarımı koyacağım.
Bir mantı yaparız bizim taraf. Yani bizim tarafımız misafir geldiğinde mantı yaparız.
Oh. Süper. Gelininiz de yapsın.
Tabii o da biliyor, öğrettim ona.
Öğrettiyseniz mantı bekliyoruz menüde.
Tamam.
Hani hanımlar hep diyorlar ya el açması bir şey yok.
Hı. Mesela şimdi onu yaparsın.
Ha Filiz Hanım bir şey diyecek, buyurun.
Emirzade abla biz şeyler de konuşsunlar azıcık, bizler de şey yapalım.
Konuş yavrum. Konuş güzelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.